Almanya'da yaşayan yaklaşık üç milyon Kürt ülkenin yedi farklı eyaletinde Kürtçe eğitim görüyor. bin dokuz yüz doksan yılında Bremen'de başlayan Kürtçe eğitimler şu an pek çok kentte artarak devam ediyor. Almanya'da iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında toplam iki bin altı yüz Kürt çocuğu ana dillerinde eğitim görüyor. Yüzden fazla okulda eğitim gören Kürt çocukları Kürtçenin Kurmancı, Kırmançki ve Sorani lehçelerinde eğitim alıyor. Bu okullarda Eyalet Eğitim Bakanlıklarına bağlı otuz Kürtçe öğretmeni görev yapıyor. Bremen'de sekiz ilkokulda Kürtçe dersler veriliyor ve bu okullarda yüz seksen yedi öğrenci ana dil dersi alıyor. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında eğitim vermeye başlayan Kuzey Ren, Vestfalya eyaletinde ise birinci sınıftan onuncu sınıfa kadar eğitim veriliyor. Burada bulunan altmış sekiz okulda bin sekiz yüz kırk iki Kürt çocuğu Kürtçe eğitim görüyor. Aşağı Saksonya ise Kürtçe eğitimlerine iki bin altıda başladı. Burada bulunan on üç ilkokulda üç yüz otuz sekiz öğrenci Kürtçe eğitim alıyor. Rheinland-Pfalz'da on yıldır ana dil dersi olarak okullarda Kürtçe dersi veriliyor. Kürtçe dersleri toplam yedi okulda veriliyor ve şu an yüz kırk üç öğrenci bu derslere katılıyor. Ana dil dersleri çerçevesinde Kürtçe derslerinin verildiği bir diğer eyalet de Brandenburg'tur. Brandenburg'da iki okulda yirmi yedi öğrenci Kürtçe derslerine katıldı. Berlin'de iki bin yirmi yılından beri dört okulda yabancı dil dersleri olarak Kürtçe dersleri veriliyor. Bu yılın Şubat ayında Kürtçe ders vermeye başlayan Saarland'da ise toplam elli sekiz öğrenci ders almaya başladı.